10 senede bitirir okulu.
Yanlış tespit. Sibel ilçe üçüncüsü oldu Çınar.
Tamam, diyelim o ilçe üçüncüsü. Peki ya bu çocuk? <laughs> Mamını mamını mimini mimini mamını. Aha, bu okusa ne olur, okumasa ne olur?
İlçe birincisi.
Yeah. Ya bu?
Çek elini be. Gıcık.
İl birincisi. Full çekti.
Ya siz ne yiyip içiyorsunuz? Ben nasıl sınıfa düştüm ya? Hem bu nasıl il birincisi olmuş ya?
Çınar, arkadaşlarına dalga geçme.
Öğretmenim, ben onun amcasıyım. Velisi sayılırım. Siz merak etmeyin, ben onunla ilgileneceğim. Oğlum ben sana arkadaşlarına dalga geçme demedim mi? Sen beni rezil mi edeceksin ki ölümün önünde? Hayır bu da yeni çıktı öğretmenim.
Ya bırakma bırak Emrah.
Otur bakayım yerine.